Hiç düşündünüz mü? İnsanların bu hayattaki en büyük amacı nedir? Bilimsel araştırmalara göre insanlara bu soru sorulduğunda %80'i zengin olmak istediğini, %50'si ise ünlü olmak istediğini belirtmiş. Peki gerçekten mutlu ve tatmin edici bir hayatın sırrı bunlar mı? Harvard Üniversitesi iyi bir hayatın neye bağlı olduğunu bulmak için inanılmaz bir araştırma yapmış. Tam 75 yıl süren bu araştırmada 724 kişinin hayatı adım adım izlenmiş. Çalışma 1938'de başlamış ve katılımcılar iki gruba ayrılmış. Birinci grup Harvard'da okuyan öğrenciler, yani toplumun ayrıcalıklı kesiminden gelenler. İkinci grup ise Boston'ın en yoksul mahallelerinden gelen erkek çocukları, en sorunlu ve dezavantajlı ailelerden seçilmişler. Çoğu derme çatma evlerde yaşıyormuş. Araştırma boyunca bu insanlarla düzenli olarak görüşülmüş, aileleriyle konuşulmuş, tıbbi muayeneler yapılmış, beyinleri taranmış, kan testleri yapılmış, hatta çocuklarıyla bile konuşulmuş. Peki 75 yılın sonunda ortaya çıkan en büyük ders neydi? İyi ilişkiler bizi daha mutlu ve sağlıklı tutar. Nokta. Harvard'daki araştırmacılar insanları mutlu eden ilişkiler hakkında 3 kritik gerçeği keşfetmiş. Birinci kritik gerçek, sosyal bağlantılar iyi gelir, yalnızlık ise öldürür. Daha fazla insanla bağlantı kuran, ailesiyle, arkadaşlarıyla ve çevresiyle iyi ilişkiler geliştiren insanlar daha mutlu, daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü oluyor. İkinci kritik gerçek, önemli olan arkadaş sayısı değil, ilişkilerin kalitesidir. Çok fazla arkadaşın olup olmaması ya da bir ilişki içinde olup olmaman önemli değil. Asıl mesele ilişkilerinin kalitesi. Üçüncü kritik gerçek, iyi ilişkiler sadece bedeninizi değil, beyninizi de korur. İnsanlarla güçlü bağları olan bireylerin hafızalarının daha güçlü olduğu araştırma neticesinde keşfedilmiş. Peki bu araştırmadan çıkarılacak en büyük ders ne? İyi ilişkilerin önemi. Mark Twain'in harika bir sözü var bununla ilintili. Hayat o kadar kısa ki tartışmalara, özürlere, kırgınlıklara, hesap sormalara zaman yok. Sadece sevmeye zaman var. Buradan nereye geliyoruz? Unutma, iyi bir hayat iyi ilişkilerle inşa edilir.
Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.